Mayıs ayı normalleşme planını sizlerle paylaşmak istiyorum. Sağlık Bakanlığımız ülkemizdeki tüm sektörlerde normalleşme sürecinde uygulanacak salgın tedbirlerine ilişkin rehber dokümanlar hazırlayarak ilgili kurumlara göndermeye başladı. Tüm kurumlar ve işletmeler faaliyetlerini bu rehber dokümanlardaki kurallara uygun şekilde yürütecek. İlk müjdemiz altmış beş yaş üzeri ile yirmi yaş altı vatandaşlarımızadır. altmış beş yaş üstü gruba ilk etapta sokağa çıkma sınırlandırması günlerinin birinde ve dört saat süreyle yürütme mesafesiyle yürüme mesafesiyle tahditli olarak dışarı çıkabilme imkanı getiriyoruz. İlk uygulamayı da bu hafta sonu on Mayıs Pazar günü saat on bir ile on beş saatleri arasında gerçekleştiriyoruz. yirmi yaş altı için de bu esnemeyi iki grup halinde uygulayacağız. sıfır on dört yaş grubu hafta içinde on üç Mayıs Çarşamba günü yine on bir ile on beş saatleri arasında yürüme mesafesiyle tahditli olarak dışarı çıkartılabilecek. on beş yirmi yaş grubu ise on beş Mayıs Cuma günü yine aynı şartlarda ve aynı saatlerde dışarı çıkarak hava alıp dinlenebilecek. Kurallara riayet düzeyine bakarak sonraki haftalarda da aynı uygulamayı devam ettireceğiz. Dolayısıyla bu hafta sonu da sokağa çıkma sınırlaması uygulamamızı sürdürüyoruz.